Merhaba sevgili takipçilerim, Dönüşüm Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kırmızı iple sizi aşka getirebilecek güzel bir örgü modeliyle geldim. Evet arkadaşlar, 22 tane ilmek attım şişime ve 2 sıra lastik ördüm. Lastik kısmında şuna dikkat edin arkadaşlar. Sadece ben isterseniz bir sırada örebilirsiniz. Hiç de örmeden direkt başlayabilirsiniz ama alt kısmı daha düzgün ilerlesin diye ben bu şekilde tercih ettim. Ve ilmeklerinizi uzun tutun arkadaşlar. Bu şekilde bu modelimizi daha rahat örebilirsiniz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum şu şekilde. Şişime bir adet doluyorum bakın. Ve ikinci ilmeğimin arkasına giderek arttırma yapıyorum. Yani bir ilmek daha alacağım. Şu şekilde alayım. Aldım. Uzun tutuyorum. Çıkartmadım. Tekrar doladım. Tekrar ilmek aldım. Şu şekilde. Şimdi ilmeğimi çıkartıyorum. Bakın. Şişime doladım. İki tane ilmeğin arkasından bir tane çıkartıyorum. Bu sefer tekrar doluyorum. Tekrar batıp tekrar çıkartıyorum. Çok kolay ve hızlı ilerleyen bir model. Çok da güzel duruyor. Şu şekilde önce arttırıyoruz. İki tane ilmeğimizin arkasından yapıyoruz. Bir tane daha arttırıp tekrar çıkartıyorum. Örgümüzün arka kısmına geçtik. Şöyle göstermek istiyorum. Hemen birinciyi örmeden şu şekilde yandan alıyorum örgüm düz ilerlesin diye. Terse atıyorum ilmeğimi ve iki tane iki tane örerek alıyorum arkadaşlar. Yani arttırdıklarımı eksilterek ilmek sayımı düşürüyorum. Daha sonra üst sırada ilk sırada yaptığımız gibi yapacağız. Bir sıra bu şekilde ilmeklerimi uzun tutuyorum ki üst sırada zorlanmayalım diye. Gevşek gevşek örün arkadaşlar. Çok güzel bebek yeleği, normal yelek, çıtı pıtı hoş bir model arkadaşlar bu. Hepinizin seveceğine inanıyorum. Kırmızı da romantik olsun dedim. Çok yakışıyor kırmızıya. Böyle aşka getiren bir örgü modelimiz. Şöyle 2 2 örüyorum. Tekrar ön yüzünde tekrar göstereceğim nasıl olduğunu ve ben böyle örerek devam edeceğim. Bu haftayı bu şekilde modellerle geçirip önümüzdeki hafta böyle bere falan örmek istiyorum. İstediğiniz bir bere modeli varsa arkadaşlar bana Instagram sayfamdan mesaj olarak atarsanız sizler için çıkartırım seve seve modellerini. Ve daha sonra bu bere modellerini Instagram sayfasında çekiliş yaparak hediye etmek istiyorum sizlere. Instagram'dan da beni takip ederseniz çok sevinirim.
Şu şekilde. Şimdi ben sıra sonuna kadar devam ediyorum. Tekrar örgümüzün ön yüzüne geçtik. Tekrar şu şekilde yaptıktan sonra şişime arttırmamı yapıyorum. Alttan takıyorum. Bakın şöyle biraz alttan takıyorum. Benim örüşüm sizlere değişik gelebilir çünkü ben parmağı dolayarak örüyorum. Bazı arkadaşlar boyundan veya eliyle direkt ilmek atarak örüyor. Ben de sürekli şiş örgüsü ördüğüm için bu şekilde alıştı elim. Onun için kusura bakmayın. Hatta bazen şöyle yapayım hemen. Ters ters dolayınca daha rahat ördüğümü fark ediyorum. Doladım. İplerimin arkasından takıyorum. Bakın şöyle hemen oradan çekiyorum ilmeğimi. Bu arada ipim Nako Elite Baby. Onun için biraz tellerine ayrılıyor ama çok yumuşak bir ip. Tek parça patik yapımı modelleri anlatacağım size. Bereler, atkılar, şallar ne isterseniz artık yavaştan başlayacağım. Bir yoğunluğum vardı şükür. O yoğunluğumu bitirdim. Siparişlerim vardı. Pulu patik. İsterseniz pulu patik de gösterebilirim. Daha önce taban kısmını paylaşmıştım. Nasıl çıkılacağını ama üst kısmını paylaşmamıştım. İsteyen arkadaşlarım olursa onu da sizlerle paylaşırım. Şu şekilde modelim ilerleyecek. İlerledikçe daha da ortaya çıkacak. Ben böyle birkaç sıra örüp büyüterek sizlerle paylaşacağım. Şu şekilde örgüm bitti arkadaşlar. Birkaç sıra sizin için çıkardım. Bu modelden çok güzel yelekler, süveter, atkı, şal, her şey örebilirsiniz. Çok güzel ve şık bir yelek olur. Sizler için kırmızı renkle örmeyi tercih ettim. Kalp kalp duruyor şöyle yaptığım zaman. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videomda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.